Merhaba, bugün sizlerle dilek ve niyet açılımı yapacağız. Kısa, ekspres bir açılım olacak. 3 tane dilek tutmanızı isteyeceğim veya destelerden birini seçmenizi isteyeceğim ve o dileğe dair mesajlar alacağız. Belki tarihler, belki o dileğin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğine ilişkin enerji kartlarından, melek mesajlarından destek alacağım. Yani tarot kartlarını kullanmayacağım. Dediğim gibi çok uzun bir açılım olmayacak. Çünkü üst 3 deste çalışacağız ve hemen kısaca sonuca ulaşmak için. Bugün hemen hızlı bir dilek, niyet açılımı yapacağız. Ekspres bir açılım olacak. Enerji kartlarından yararlanacağım. 3 tane deste hazırlayacağım. Bunları 3 farklı niyet için, 3 farklı niyet için, dilek için tutabilirsiniz veya destelerden birine odaklanabilirsiniz önemli bir dileğiniz için. O yüzden şimdi özellikle burada dönüşüm kartlarından destek almak istiyorum. Destelerimi oluştururken ve sonrasında melek kartlarından, mesajlarından destek alacağım. Yani tarot kartlarını kullanmayacağım bugün bu açılıma özel. Şimdi 3 deste için hazırlıyorum. Yine obje almayı unuttum <laughs> yanıma gelirken. Neyse artık objesiz şekilde desteği seçeceksiniz. Bir şekilde ayarlayacağız onları. Şimdi destelerimi oluşturuyorum. Birinci destem için iki tane, şunu gelmek istedi. Bu tarafı göremiyorsunuz ama bu taraflardan da seçiyorum. Şöyle yapayım. Bu birinci destem. Bu ikinci destem. Üçüncü destem için seçiyorum ve tamam. Şimdi şöyle yapalım. Desteleri belirlemek için yine dönüşüm kartlarından birer sembol çıkaralım. Birinci destenin sembolü enerji. İkinci destenin sembolü merhamet. Ve üçüncü destenin sembolü de burada 2-3 kart attığı için tekrardan bakacağım. Çünkü bu bir sembol aslında. Bir fincan çay. Yani desteleri seçmek için bu sembollere de odaklanabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Şimdi ben melek mesajlarını da alacağım. Bakalım dileğinizle ilgili melek mesajları nelermiş? 3 deste içinde uygun melek mesajlarını alacağım sizler için şu an. Aslında melek mesajlarının kendisine <laughs> atmasını istiyorum birinci deste için ama çok da karıştık. Şu an Eğer atmazsa belli bir süre ben zaten seçeceğim. Birinci deste için seçiyorum. Şimdi ikinci deste için evet attı ama ikinci deste çok fazla attı. O yüzden evet ikinci desteninki kendine attı. Ve son olarak üçüncü deste için eğer <laughs> kendisi atarsa kart kendisi gelsin. Evet, bu kart attı. Birinci desteği seçtik. Diğerleri kendisine attı zaten. Şimdi yine melek mesajlarımızdan eğer birinci deste için evet attı. Şöyle karışmasın. İkinci deste için şimdi kendisine atması istiyorum. İlgili kartın, mesajın, doğru mesajın. Eğer atamazsa zaten biz en doğru kartı seçeceğiz inşallah. Ona niyet ediyoruz. Bu arada siz dileklerinize odaklanabilirsiniz. Bu sembollerle de ilişkilendirebilirsiniz. Veya kartları seçerken de aklınıza bu şekilde bir hissiyat gelirse o hissiyata göre de ilerleyebilirsiniz. Şimdi üçüncü desteninkini seçiyorum. Atmadığı için kartlar kendim seçtim. Son olarak bir de kehanet destesi. Şu sanki kendini atmak istedi. Evet. Bu da öyle. Ve son olarak üçüncü deste için seçiyorum. Tamamdır. Destelerim hazır. Birinci deste, ikinci deste, üçüncü deste. Her biri için dediğim gibi ayrı ayrı dilekler tutabilirsiniz, niyetler tutabilirsiniz. Şöyle yapalım. Veya üç farklı dilek veya dediğim gibi tek bir dileğe, niyete odaklanabilirsiniz. Şimdi ben de seçeceğim aralarından. Bakalım sonrasında ne mesajlar gelecek bize. Şu kartları da şu tarafa geçirelim. Desteleri ayırmak için. Eğer odaklandıysanız ben hemen birinci enerji destesiyle başlayacağım arkadaşlar. Evet. Desteler hazır arkadaşlar. Şu şekilde birinci destem enerji, ikinci destem merhamet, üçüncü destem bir fincan çay. Eğer odaklandıysanız ben hemen mesajlarla beraber başlayacağım. Ben de aralarından bir deste seçmek istiyorum. Sonrasında başlayalım okumalarımıza. Evet, enerji destesiyle başlıyoruz. Şimdi diğer destelerimi şöyle kenara alayım. Ve bakalım, umarım bütünün en yüksek hayrına en doğru mesajları size verebilirim enerji destesiyle alakalı. Yoldaki ışık, gücün kötüye kullanımı, Baş melek İsrafil, bir adım at, adalet ve zaten enerji bizim temel mottomuzdu. Şimdi burada özellikle bir yön tayin etmekte, bir seçim yapmakta zorlanıyor olabilirsiniz bu süreçte. Melek mesajlarına baktığım zaman kendinde ve başkalarında karşılaştığın fiziksel sıkıntıları iyileştirmene yardım ediyorum. Sen de benim gibi bir şifacısın. Aslında ikilemde kaldığınız, belki birileri tarafından baskıya uğradığınız, birileri tarafından üzerinize güç uygulandığı durumlar olabilir veya sizin bu güçle beraber artık elinize güç geçtikten sonra nasıl bir tutum sergileyeceğinizle alakalı bir konu olabilir. Bu noktada sanki bu destede ben bir haksızlık durumu sezinliyorum. Bakın bu durum adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülecek. Yani bazı insanlar sizin üzerinize güç uygulamış olabilir. Özellikle hemcinsleriniz ve bu konuyla alakalı özellikle adım atmanız, ilerlemeniz gereken bir yol olduğu ve sizin belki de hangi tarafa gitmeliyim, hangi taraf benim için doğrudur gibi konularla alakalı çelişkiler yaşadığınızı göstermekte. Burada ufak bir adım atarak yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana bütün kapıları açacak. Yani bakın enerji kartıyla zaten özdeş geldi. Yani büyük, büyük ihtimalle burada siz bir atalet halindesiniz ve ilerleyemiyorsunuz. Bir takım sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz. Aslında bunlar sizin bu yolda kendi tekamülünüz için ilerlemeniz gereken yolda çekmiş olduğunuz sınavlar. Dolayısıyla eğer bu dileğinizin gerçekleşmesini istiyorsanız, eğer mahkemeyle, adaletle alakalı bir konuysa, bakın zaten durumun adil bir şekilde çözümleneceğini göstermekte. Ama bu noktada sizin biraz daha enerji göstermeniz, adım atmanız gerekiyor. Bu dileğin gerçekleşmesi için sizin pasifte değil aktifte kalmanız gerekiyor. Yani siz bir adım atarsanız gerisi gelecek. Bakın zaten yola çıkmış bir figür var burada ve akıl almaya çalışıyor. Hangi tarafa gitmeliyim şeklinde. Ancak geçmişte kendisine yapılan haksızlıklar noktasında takılı kaldığı için ilerleyemiyor. Zaten enerji kartımız da çıktı. Dolayısıyla bu noktada özellikle artık iyi de olsa, kötü de olsa, ufak da olsa bir adım atmanız gerekiyor ki durum lehinize çözümlensin. Yani evet, bu dileğiniz gerçek olabilir ama biraz süreci var gibi. Ancak sizin bir adım atmanız şart. Yani bu dileğin gerçekleşmesi için sizin mutlaka aktif olmanız gerekiyor. Birinci desteği seçenler. Evet, yorumum bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdi hemen ikinci desteğiyle devam ediyorum. Neydi ikinci destemiz? Merhamet destesi. Evet. Başkalaşım, ego, Teresa, dileğin oldu. <laughs> Mesajımız direkt geldi arkadaşlar. Çok güzel. Kutsal alan. İkinci deste, evet.
Şimdi burada özellikle merhametli olmak, dönüşüm, ego ile alakalı bir takım konular var. Yani bu bir ilişkiyle alakalı olabilir, ailevi bir konu olabilir. Burada ne çıkmış? Mola. Bakın mola. Başka herkesin ihtiyaçlarıyla ilgilenmekle çok meşgulsün ama şimdi durup kendine ilgi gösterme zamanı. Yani burada belki doğrudan sizinle alakalı olmayan başkalarının da sorunlarını, bakın şurada görüyor musunuz? Burada birisi birini sırtında taşımakta, diğeri de ona yardım ediyor. Yani bu noktada sanki siz bu dilekle alakalı fazlasıyla merhamet çalıştırıp fazlasıyla başkalarının yüklerini sırtınıza alıyorsunuz. Burada zaten 3 kartla destekledim. Egoist olmak değil ama biraz daha kendinize, kendi ihtiyaçlarınıza yönelmeniz gerekiyor bu dilekle alakalı. Bakın kutsal alan kartı geldi. İlahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ya da bir güç yeri oluştur. Yani sanki ben burada biraz şöyle bir şey sezinliyorum. Bakın bu başkalaşım kartının görseline de bakarsanız. Burada enerjinizi çalan insanlar var bu dilekle alakalı. Kendinize bir koruma kalkanı oluşturmalısınız. Enerjinizi çaldırmamalısınız. Yani sanki evet dileğinizin olması için hiçbir engel yok. Hatta olmuş zaten, zamansızdır biliyorsunuz dünya üzerindeki aslında bu dileğiniz gerçek olmuş ama sizin önünüze koyduğunuz engeller, bilhassa başkalarına karşı hissettiğiniz sorumluluk duygusu, başkalarıyla alakalı problemler, kendinizi bir türlü dinleyememeniz, kendinize karşı merhametsiz, bakın elinde kamçısıyla etrafa saldıran aslında kendine bir saldırı gerçekleştiren bir durum var. Yani burada enerjinizi çaldırıyorsunuz, enerjinizi koruyamıyorsunuz ve dolayısıyla bakın aslında dileğiniz gerçek olmasına rağmen size ulaşamıyor. Kendinize bir kutsal alan belirleyin. Özellikle meditasyon yaparak, kendi etrafınıza hayali bir görsel çember oluşturarak, ışık çember oluşturarak lütfen başkalarının hayatının üzerinize müdahalesini kaldırın. Böylelikle başkalaşım yaşayacaksınız. Egodan sıyrılacak ve dileğinizin gerçek olduğunu gözlemleyeceksiniz. Yani dileğiniz evet gerçek oldu. Ama burada kendi gücünüzü toplayın. Kendinizi, enerjinizi başkalarına çaldırmayın. Evet, herkese karşı merhametli, kendinize karşı merhametsiz olmayın diyor. Çok güzel geldi bence. Çok güzel mesajları var bu destenin. Evet, ikinci deste de bu şekildeydi. Bakın dileğiniz oldu. Oldu bile. Aldık, kabul ettik. Sevgili ikinci deste, umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdi geldik üçüncü destemiz bir fincan çay destesine. Şöyle önce dönüşüm kartlarımızı açalım. Cehennemin kapıları. Arayış. Baş melek Mikail. Al. Bereket. Şimdi <clears throat> özellikle bu maddi bir konuyla alakalı bir dilekse arkadaşlar, evet maddi olarak bir dileğiniz varsa burada bu konuda bir arayış içerisindeyseniz evet artık bu para size geliyor veya bu kariyer fırsatı size geliyor. Ancak özel ilişkilerle alakalı bir dilekse bu, bakın önce şu mesajı okumak istiyorum. Yanındayım. Hayatında ilahi yaşam amacın üzerinde çalışmana yardım edecek değişiklikleri yapmak için sana cesaret veriyorum. Bakın.
Bunun yanı sıra bereket, yeni projelere başlamanın, yeni fikirlerle yeni durumlar yaratmanın tam zamanı. Özellikle yeni bir konuysa, yeni bir kişiyse, yeni bir imkansa bu. Diyor ki, evet, belki bu konuyu çok fazla kafana taktın, çok fazla düşündün, uykusuz gecelerin oldu, çok fazla düşündün. Yani olsa mı olmasa mı, doğru mu yanlış mı, cehennem mi bu bana cennet mi veya ben doğru bir, yani etik ve doğru bir şey mi yapıyorum gibi sorgulamalara girdin. Ama bakın melek mesajımız diyor ki yanındayım ve bir şeyleri değiştirmen için sana yardım ediyorum, sana cesaret veriyorum. Evet, sen kaygılara kapılıyorsun ancak aslında bir şeyleri değiştirmen gerekiyor. Bakın al kartı ile beraber hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek. Yani karşınıza çıkan bir fırsat varsa, bir iş fırsatı, bir aşk fırsatı sizin önünüze gelecek. Bu dilekle alakalı yani kapınızı çalacak arkadaşlar ve diyor ki o zaman şunu düşünme. Doğru mu? Yanlış mı? Nedir bu durum? Veya kabul etmeli miyim? Veya benim için uygun mudur? Hayır. Al. Sen kabul et. Artık verme enerjisinden çık, alma enerjisine geç. Böylelikle hem maddi hem manevi bereket seni bulacaktır diyor. Üçüncü dilek için de aldık, kabul ettik, almaya da hazır olalım dedik. Evet. Bugünkü dilekler, <laughs> niyetler, açılımlar bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.